Erkeklerde ve kadınlarda yapılan düzenli egzersizler hem cinsel problemleri azaltır, özellikle erkeklerde erektil disfonksiyon riskini ciddi bir şekilde azaltır, hem de cinsel isteksizliği ciddi bir şekilde ortadan kaldırır. Hareketsizlik demek depresyon demektir. Egzersiz sizin mental sağlığınızı koruyacak, ciddi bir şekilde depresyon riskini azaltacaktır. Egzersiz yaptıkça vücudunuzdaki kaslara giden oksijen dağılımı daha uygun olacağı için erektil disfonksiyon riski ciddi bir şekilde azalacaktır. Erektil disfonksiyonun sık bir sebebi olan hareketsizlik neticesinde ortaya çıkan pelvik taban kaslarının zayıflığını en iyi gideren aktivite egzersizdir. iki bin on sekiz yılında on çalışmanın birleşimiyle ortaya çıkarılan bir meta-analize göre haftalık yüz altmış dakika egzersiz yapan erkeklerde erektil disfonksiyon yani sertleşme problemi ciddi bir şekilde ortadan kalkmıştır. Egzersiz erektil disfonksiyonun düşmanıdır. Ayrıca düzenli egzersiz kadınlarda da cinsel isteksizlik problemine karşı birebirdir. Egzersiz biyolojik bir durum olan cinsel isteksizlik ve erektil disfonksiyon gibi problemleri ciddi bir şekilde ortadan kaldıran adeta ilaç kadar etkili bir aktivitedir.